Geçen yıl 4 tanesini 120 liraya aldım. Bu ikinci el metal sandalyeleri. Tasarımına aşık oldum. Bu tonet sandalyelere benzetmeye çalışıyorum. İlk olarak sırt ve oturma yerlerini sökerek başlıyorum. Sırt parçasını kullanmayacağım. Oturma yerinde kumaşların altındaki kontraplağı kullanacağım. Tüm kumaşlarını ve süngerlerini çıkarıyorum ve zımbaların hepsini tek tek söküyorum. Bence boya öncesi en önemli adım olan zımparaya geçiyorum ve tüm yüzeyi hafif çizikler olacak şekilde elle zımparalıyorum. Sirkeli sıcak suyla güzelce temizleyip duruladıktan sonra metalden ahşaba dönüş yolunda ilk adım olan boyaya geçiyorum. Yapay ahşap dokusu verirken üzerine gelecek ahşap verniğin altında bu tonlarda bir renk seçiliyor. Ben de Filiboya'nın bu hasır rengini seçtim. Tam sıcacık benim sevdiğim tonlardan. Ahşap dokusuna biraz katkısı olsun diye son katta fırça izi bırakmaya özellikle dikkat ettim. Yarım saat arayla toplamda 3 kat boyayıp bir gece kurumaya bırakıyorum. Sandalyelerin oturma yerleri de ilham görselime olabildiğince benzesin istiyorum. İyi ki kumaşların altından sunta değil de böyle kontraplak çıktı. Böylece güzel bir zımpara sonrası ahşap verniğiyle renklendirebildim. Vernikte birazcık kızıllığı sevdiğim için kestane rengini seçtim. Böyle sıcacık tam benlik bir renk oldu. Şimdi gelelim en önemli kısma, yapay ahşap görüntüsünü vermeye. Ahşap verniğini tinerle birazcık inceltiyorum. Böylece yüzeye dağılması çok daha kolay oluyor. Fırçayla ağacın yönü olsa nasıl olurdu diye düşünerek tek yönde sürerek sandalyenin tüm metal yüzeyini parça parça vernikliyorum. İstediğim o koyu tonu elde etmek için vernik katını kurudukça birazcık arttırdım. Siz açık ahşap tonlarını daha çok seviyorsanız incecik bir kat yapmanız yeterli. İlham görselimdeki koyuluğa gelince verniğin üzerine faraş fırçasıyla yine tek yönde hızlıca süpürme hareketleri yaparak doku veriyorum. Bir gün yine kurumaya bırakıyorum ve son olarak yüzeyi matlaştırmak için Aquareno vernikle tek kat hızlıca vernikliyorum. Bu vernik kuruyunca çok hoş mat bir doku oluşturuyor. Ahşaba benzetmeye çok yardımcı oldu. Bu tekniği uygulamada daha öğreneceğim şeyler var ama sandalyelerin son hali, aylardır fotoğraflarına baktım, sandalyelere epeyce benzediler. İkisini mutfağa, ikisini balkona yerleştirdim. Mutfaktakiler masayla takım oldular hatta. Kendilerine o kadar uğraştım, temizliği de kolay olsun diye yıkanabilir minderler aldım. Yapay ahşap yapma yolunda öğreneceğim daha çok şey var ama son halleri benim içime sindi. İlham görseline sizce benzetebilmiş miyim?